Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber <coughs> çok hızlı konuştum. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ı bitirmeye çalışıyoruz ama hileler açık. Şimdi efekt, game mode harici her şey açık. Buradan Fire Resistance, tamam. 9 9 9 9 9. Tamam, 9 9 155, tamam. Ateş direncimiz hazır. Normal direncimiz de hazır. Başka ne ekleyebilirim? Hast. Hast biraz fazla oldu sanki. Aynen, çok fazla olmuş. Normalde tek tek atmam lazım onu. Haste. Heart boost. Oo, bu biraz fazla. Bir dakika, bir dakika. 100 yeter, 100 yeter. Tamam. Tamam, 100. 100 kalp bize yeter. Aynen. Bakın. Odunları demek ki tek atamıyoruz. Balta lazım. Elimizle de biraz kırabiliyoruz ama. Bir dakika. Tamam. Şöyle çatırt. Buradan çubuk crafting table yaptık. Buradan bir balta yapalım. Bir tane de kazma yapalım. 1, 2. O tek attı lan balta. Aynen, artık tek <laughs> tahta balta. Mükemmel. Ha, kendimize bir de şey verelim, güç verelim. Güç neydi ya? Vedomon, Blindness, Dolphin. Oo, bunu verelim. Dolphin verilir. Yunuslarla daha iyi yüzmek için glowing. Glowing de verelim.
Ne olacak ki zaten? Karanlıkta parlarız en az. En az karanlıkta parlarız en azından. Mining, Future değil, Nose değil, Lucky, Levitation, Jump Boost, Invis, Instant Damage. Bunu da verelim. Lan hani instant damage, anında hasar veriyorum ama canım gitmiyor. Clear yap bunu. Tamam. Anında hasarı kaldıralım. Başımıza bela olabilir. Şimdi Wither, Weakness, Water Brightness, Strength. Strength. Artık çok güçlüyüz. Aa, odun kafasına çarptı, öldü. Aha, öldü. Bak bak. Aa, odun kafasına çarptı. Jump boost verirsem canım çok kötü azalacak. Neydi? Bir tane daha efekt vardı, bir dakika. Onu da vermek istiyorum. Heal miydi o? Neydi? Install healthy. Jump, Vision, Mining, Night Vision. Night Vision'ımız var aslında ben. Regeneration. Allahu Ekber. Allahu Ekber, bu ne? Tamam, biz ölümsüz olduk. Şimdi başka speed vermeyelim şu anlık. Water brightness da verelim. Ki suyun altında nefes alabilelim. Şunları alalım. Lan tek atamıyorum. Şöyle. Evet, mis gibi mis gibi. Ne oluyor ya? Bazenleri donuyor. Yavaş kazıyor bazen. Aa, kırıldı. Çok yazık oldu. Yenisini yapalım. Şöyle çabuk. Şöyle kazma. Ki ve şunu da şuraya al. Bir tane de balta yapalım. Ben böyle ya sürdüremem yaşamımı. İki tane de balta yap. Madene gidelim. Yürürken herhalde şey yapmıyor. Ya bazenleri donuyor ama neyse. Dın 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 dın. Ha, demir bulduk sonunda. Topla demirleri.
Dın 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 dın. Bak gitti GG. Hızlı hızlı gidelim. Hızlı hızlı hızlı. Aslında <laughs> hile derken yani şey açacağımızı beklemiyordunuz herhalde. Başka tür hile açacağımızı beklemiyordunuz. Redstone falan bulmaya başladık. Bunların yakınlarında elmas vardır derler. Bakalım. Yalan. Hepsi yalan arkadaşlar. Bunların yanında hiçbir şey yok. Ama bir keresinde bulmuştum ben de. Tam böyle yalan falan diyordum. Bir anda çat önüme bir çıktı. Dedim ne oldu lan? Kazmaları kırıyoruz. Bir tane güzel bir kazma yapacağım. Ondan sonra ona sonsuzluk vereceğim. Elmas bulursak. Aga. Ya hayır ya. Neyse. Şimdi şuradan çubuk yapalım. Hatta bayağı bir çubuk yapalım. Bir tane fırın yapabilir miyim? Şöyle. Kömür hiç bulamadık ki. Neyle pişireceğiz bunları? Demirler. En iyisi eski usul yöntemler. Şunu şöyle at. Şunu şöyle şöyle at. Şunu da şöyle şöyle at. Geri kalan fırınları çöpe. Şunları at, en sevmediklerim. Sonra şunları böyle üste at. Bir de bu kalsın. Tamam. Hızlı hızlı pişiyor onlar. Bir tane zırh çekelim hızlıca. Of mis. Ben buna enchant, Adrehem hepsinden basabiliyor muyum? Hepsinden basabiliyorsam basacağım. Ne kadar basabiliyorum? Ne oluyor? Bu ne oğlum? Sınırsızlık başladı. Oha. Maksimum 1 mi? Yazıklar olsun. Demir gözlük bunu etkilemiyor diyor. Bana the after post. Allah belanızı vermesin. Binding'i destekle. Puh. Allah belanı. Boşu boşuna bana demir harcattın.
Blindness demek ki bir daha blindness basmıyoruz. Blindness kursuymuş. Bust Protection. Koruma 1 mi? Koruma 99. Koruma 4 basabiliyoruz. Oğlum nasıl destekliyor? Bust Protection 2 1. Tamam arkadaşlar, anladık. Chan Heading ne? Buna bas. Arkadaşlar bir sonraki videoya hepsini deneyip geleceğim. Deep Strike. Feather Falling'i biliyorum. Efficient. Verimlilik. Verimlilik 5 bastım, verimlilik. Bak verimlilik 5 bastım, gördün mü? Bir tane uyak buna. Ver şunları. Hani sen yak. Sen de şunları ver. Demir bir kazma. Buna da Efficient 5 verelim mi? Lan git git git. Ağzına vururum ha. Neyse. Arkadaşlar bu videoyu devam edeceğiz. Beklemede kalın. <laughs> Sadece büyüleri biraz daha öğrenmem gerekiyor arkadaşlar. Şu yarası da ölebilir mi? Bunun devamı gelmesini istiyorsanız bu videoya 5 like gelsin. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Yorumlara da yardımlarınızı bekliyorum büyüler hakkında. Bildiğiniz bir büyü varsa söylersiniz. Onu da basarız. Şu eşyaların hepsini sizin için atacağım. Şöyle yarısını attım. Bay bay.